Hoş geldiniz arkadaşlar, nasılsınız? Umarım çok iyisiniz. Bugün 27 tane Star Drop açacağız arkadaşlar. 27 tane yıldız açacağız arkadaşlar. Gerçekten çok güzel olacak. İnşallah efsaneviler çıkar. Hemen hızlıca başlayalım. Konuya girelim. Şimdi ilk olan Ender çıktı arkadaşlar. İnşallah destansı olur. No! Tamam, enerji. İkinci olanı açıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hızlı. <gasps> Destansı! Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi destansı olmuş. Bak. Tamam, panik etme. Panik etme Yıldız. Destansı ya. Allah aşkına ya. Keşke. Ya ben şey istiyorum ya. Colette istiyorum. Colette. Colette ne zaman çıkacak bana? Tamam Ender. Tamam. Tamam. Süper Ender. Destansı. Bu arada beklemiyordum değişeceğini. Çok iyi. Tamam. 8 bit açıldı. 8 bit. Tamam. No way! 3 tane destansı, 3 tane destansı bir sırayla bire bire arka arkaya çıktılar. Gerçekten inanmıyorum. Tamam, basıyorum. Allah birdir Colette. Allah birdir Colette. Allah birdir Colette çıksın. 3 tane enerjiden bıktım artık. Kaç tane enerjim var bilmiyorum. Enderler zaten 50 tane altın. Tamam, tamam. Gözlerimi kapatacağım. Tamam. Allah birdir. Tamam. Tamam. Gizemli olmuş değil mi? Ya da efsanevi. Destansı ya. Olmadı gizemli. Sabahtan beri bana destansı çıkıyor bu arada. Gerçekten. Bilmiyorum. Colette. 200 altın. Colette. Colette istiyorum ya. Colette istiyorum artık. Tamam. Tamam. Lan kaç tane? 27 tane yıldız açacağım. Bir tane gizemli yok mu ya? Yok artık bu kadar. Tamam. Sakin olayım, nefes alayım. Tamam, bu kadar. Tamam, belki bak belki benim suçum. Belki benim suçum olabilir. Süper Ender tamam. 50 tane enerji. Arkadaşlar bu yıldızı ne olabilir bu arada? Yorumlarda yazabilirsiniz. Merak ediyorum. Bence bu destansı olur. Allah kahretmesin ya. Colette ne zaman bana çıkacak? Colette. Colette en sevdiğim karakterlerden biri ama Colette beni sevmiyor herhalde ya. Hızlıca mı bassam? Ender 100 altın. Bu sefer çok hızlıca basacağım. Gözlerimi kapatacağım şöyle. Ve hızlıca basacağım arkadaşlar. Umarım bana şey çıkar. Adı neydi? Efsanevi çıkar ya da gizemli. Tamam. Kaç kere basacağım? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ender.
Ya değişmedi bile ya. En azından Süper Ender olsa. Tamam, gözlerimi kapatıyorum. Gerçekten görmüyorum. Bir de duyamıyorum artık. Bir. Tamam, birinci kere bastım. İkinci kere bastım. Üçüncü kere bastım. Dördüncü kere bastım. Kesin destans, kesin efsanevi olmuş değil mi? Süper Ender. Yok artık. Bunun içinde ne olabilir ki? 200 tane XP. Tamam. Oo, düşürdüm, düşürdüm. <gasps> Telefonu yere düşürdüm. Destansı olmuş. Bir saniye. O zaman şöyle yapalım. Telefonu yere düşüreceğim gene. Bakalım ne çıkacak. Düşürdüm. Destansı hala. Telefonu yere tekrar düşüreceğim. Tamam. Düşürdüm gene. Bir kere daha tekrar düşüreceğim. Aa, destansı olmuş. Telefonu yere düşürerek destansı mı oluyor? En azından Ender'den daha iyi. Colette? Kim? Colt. Tamam, bakmadan. Bak, genelde yıldız utanıyor ya arkadaşlar. Bakmadan basarsanız oluyor. Bakmadan basarsanız oluyor. Bakmadan basıyorum. Tamam. Tamam. Ender. Hadi bakalım. Gene tekrar bakmadan basıyorum. Baktım zaten, neyse. Oh my god. Tamam. Hadi ya, lütfen bak. Destansı. Colette. Lan bunların hepsinde bir tane karakter bile yok. Tam bakmadan basıyorum. Rain. Bu arada var ya. Bunlar çoğu ender oluyor ya. Gerçekten çoğu ender oluyor. Oo! Wow, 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 wow. Sakin ol, sakin ol, sakin ol. Sen gizemli mi oldun? Gerçekten gizemli mi oldun? Tamam. Tamam. Bunun içinde şey vardır. Colette. Colette lütfen. Colette lütfen. Lütfen Colette. Carl çıktı ya. Carl çıktı. Gizemli, gizemli, gizemli yıldızdan Carl çıkarttım arkadaşlar. Çok iyi değil mi? Gizemli yıldızdan Carl çıkarttım. Çok iyi aslında. Ama Colette, Colette. Tamam, hadi bakalım. Ender. Oo. Tamam, devam, devam. Lütfen bak. Güzel bir şey çıkabilir aslında. 25 tane enerji ne ya? Ender. Bu enderlerden yoruldum artık. Tamam. Bir kere daha basıyorum. Bir kere daha basıyorum.
Tamam, bu sefer şaka maka bitti arkadaşlar. Gerçekten karşınıza basıyorum. Bu sefer bence Colette çıkar. Tamam. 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 Allah aşkına tamam diyorum. Niye tamam demiyorsun? Bak saplayacağım seni. Bitti ya, bitti. Bitti. Bittiler. Arkadaşlar bu arada bu kadar. Çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir sonraki Star Drop'lar açtığımızda görüşürüz.